Üveys el-Kareni'nin kültürümüzde oluşturduğu, sadece kültürümüzde değil, İslami ilimler içerisinde oluşturduğu çok önemli etkiler var. Tasavvufta Üveysi Tarik dediğimiz bir metot var. Kars civarında yattığı söylenen Ebul Hasan el-Harakani Hazretleri için söylenir mesela. Hasan-ı Basri ile Üveysi Tarik'ten rabıtası vardır derler. Hasan-ı Basri ile Ebul Hasan Harakani arasında uzun asırlar var. Ama onlar keşf aleminde görüşmüşler, tanışmışlar. Hasan-ı Basri Hazretlerinden destur almış, el tutmuş, izin almış, feyiz almış. Buna Üveysi Tarik diyoruz. Bizzat hoca talebe, mürit mürşit ilişkisi içinde değil, keşf aleminde, rüya aleminde oluşan bir şey. Böyle bir şey mümkün müdür? Tabii ki mümkündür. Niye mümkün olmasın? Ama bunu da tabii tabirimi hoş görün, cılkını çıkartmamak lazım. Ben Üveysi Tarik'le bundan yüz bilmem kaç asır önce yaşamış bir Allah dostuyla irtibat kurdum. Dolayısıyla ondan el aldım. Ben ocağım, ben de bir takım şeyler yaparım filan. Yani ben bu tarz şeyler duyduğumda kendi adıma söyleyeyim, soğuyorum yani. Böyle insanlardan uzak durun. Kendisini metheden, kendisinde bir kısım olağanüstü özellikler olduğunu söyleyen insanlardan uzak durun. Toplumda bu tarz insanların fitnesine kapılan çok fazla sayıda insan var. Mağdur olan çok fazla sayıda insan var. O da belki bizim hani kısa yoldan bir şeyleri halledelim şeklindeki yanlış beklentimizden kaynaklanıyor. Allah ve Resulünün sevdiği bir insan olmak istiyorsak Allah ve Resulünün sevdiği işler yapacağız. Ashabtan biri bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geldi. Dedi ki Allah'ın Resulü, ben seni çok seviyorum ve cennette de seninle beraber olmak istiyorum. Efendimiz buyurdu ki bunu gerçekten istiyor musun? Evet dedi. O zaman sen bana yardım et. Ben bunun için elimden geleni yapacağım ama sen de bana yardım et. Nasıl yardım et? Ben Allah Resulü'nden söz aldım. Yat aşağı yapma. Amellerini aksatma. Yapabildiğin kadar faziletli amelleri yap. Sen bana böyle yardım et ki ben de sana yardım edeyim. Bu işte itikat bahsinde okuduk burada, Tahavi akidesinde okuduk. Şefaat hak mıdır? Haktır. Kime Efendimiz şefaat edecek? Şefaati li ehlil kebair min ümmeti buyurmuş Efendimiz. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenleredir. Buradan da bir yat aşağı durumu yapmamak lazım. Nasıl olsa büyük günah işleyenler şefaate muhtaç. Öbürleri sınıfı geçti demek ki otomatik cennet, böyle bir şey yok. Ya da büyük günah işlemiş bir adam kendini garantide görmesin. Nasıl olsa şefaat bana gelecek, beni bulacak. O da böyle yapmasın. Yani Kendimize yardım edelim ki ilahi yardım, nebevi yardım da bize ulaşabilsin. Dolayısıyla böyle kestirmeden işler, işte kestirmeden zengin olma hayalleriyle bu toplumda ne türlü fecaatler yaşanıyor. Bunları her gün görüyoruz, yaşıyoruz. Bu manevi alemde de oluyor. Kestirmeden manevi mertebe kat etmek, cennette yüksek yüksek makamlar, böyle bir şey yok. Çalışalım, gayret edelim. Nefsimizi hiçbir zaman temize çıkarmayalım. Arkadaşlar bunun belki de en kestirme yolu bu. Başkalarıyla uğraşmayı bırakıp kendimizle uğraşalım. Nefis muhasebesi yaparken, bu da bir prensip olsun. Kendimizle ilgili nefis muhasebesi yaparken acımasız davranacağız. Kayırma yapmayacağız, göz yummayacağız, kendimize torpil geçmeyeceğiz. Moda tabiriyle kendimizi şımartmayacağız. Başkasıyla ilgili düşünürken de mümkün mertebe iyi taraflarını göreceğiz, güzel taraflarını göreceğiz. Kusurları varsa hasbelkader denk gelmişsek kapatacağız, örteceğiz. Kendi hakkımızda acımasız, kardeşimiz hakkında son derece toleranslı olacağız ki bu bizi bir yere taşısın, öbür türlüsü problem.